Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere arkadaşlar yeni bir indikatörden bahsedeceğim. B T C ve Ethereum'da scalp konusunda çok iddialı olduğunu gösteriyor arkadaşlar bizlere indikatör. Bakalım bu indikatörle neler yapmışız, neler yapamamışız, şu anda yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Hepsini tek tek kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bu indikatörler ücretsiz bir şekilde arkadaşlar şu anda yayında. Aşağıdaki linklerden bunlara ulaşabilirsiniz. Hepsini stok ayarlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ufak bence değiştirmeniz gereken bir ayar var. Bunu değiştirebiliriz de belki ilerleyen saatlerde göstereceğiz. Ve de altcoin'ler için arkadaşlar bu çalışıyordu. Şu anda dün verdiği iki üç işlemde böyle bizi sinirlendirdi. O yüzden altcoin'lere fazla bunu önermiyoruz. Bilginiz olsun. Altcoin'ler için de ekstra olarak arkadaşlar gene ücretsiz olarak bir indikatör yayınlayacağız. Bunu da bilgisini vereyim sizlere. Bunların ismini aratarak bulamıyorsunuz arkadaşlar. Linkten favori ekleyip direkt yapıştırabiliyorsunuz. Videoyu baştan sona kadar izlerseniz arkadaşlar hem sizler kazanabilirsiniz. Hataların nasıl oluştuğunu çok net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bir de videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olup yorum yazmayı da sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Bunlar sizler için bir geri dönüş olacak. Nasıl mı? Ne kadar fazla talep gelirse arkadaşlar o kadar fazla indikatörü ücretsiz bir şekilde sizlere yayınlayabiliriz. Dostlar şimdi B T C ile başlayalım. on beş dakikadayım. Pusula yani swing diye burada bir de M R S I var arkadaşlar. R S I'nin birleştirilmiş hali, harmanladığımız bir şeyler arkadaşlar. Detaya girmiyorum. Buradan ayar kısmına geliyorsun. Stilde baya yeşil, sele kırmızı yapıyorsun. Benim gibi bir tablo oluşuyor. Tamam mı? Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Yakınlaştırıyorum. Bak grafiği sıfırladım şimdi. Burada bir tane bize gece saat yedi buçukta arkadaşlar sat sinyali verdi. Hemen şöyle göstermek istiyorum bu sat sinyalinin V I P gruba verdiğimiz işlemi de. Hemen gel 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 gel. Neredesin? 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 Tıt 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 tıt. yedi buçuk. Evet. Scalp B T C arkadaşlar. Ne diyor burada? Scalp B T C short doksan yedi bin iki yüz elli altı giriş. doksan yedi bin iki yüz elli altı giriş. Maksimum T P'miz doksan altı bin yedi yüz altmış beş. doksan altı bin yedi yüz altmış beşin aşağısına da sarkıyor. Stop kısmımızda doksan sekiz bin iki yüz otuz. Bakın yüzde yüz elli dokuzluk bir kar oranıyla ayrılıyor. Çünkü neden? yüz x'lik bir short pozisyonunda arkadaşlar. Burada yapmanız gereken minimum yüzde elli falan veriyor arkadaşlar sizlere yüz x'te, yani sıfır nokta beş veriyor. Stop kısmını da ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıyoruz? otuz beş çizimi kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi geldim hemen. P var arkadaşlar, tamam mı? Baktım şuraya alt bir yapıyorum. Yani alt V tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladığımda bana böyle bir düz çizgi veriyor, tamam mı? Şimdi burası kırmızı ile eşitse, bak kırmızıyla aynı renkteyse burası yeşil olabilir. Girmiyorsun. Kırmızıysa hemen nereden yakaladığına bağlı. Buradan mı yakaladın? Gir abi buradan. Tık gelsin. Sana burada yüzde yüz otuz bir T P oranıyla veriyor. Biz kaçtan girmişiz? doksan yedi bin iki yüz altmış beş. doksan, doksan yedi bin iki yüz altmış beş. Aha da buradan girmişim. yüzde yüz doksan ikilik bir T P oranıyla işlemden ayrılmışız. Arkadaşlar bunu direkt gördüğünüz anda alt tarafı kontrol edin ve ondan sonra giriş yapabilirsiniz. Stop kısmına muhakkak koymanız gerekiyor. E T C ve Ethereum'da şu anda hata görmedik ama altcoin'lerin hepsinde dün bir hata gördük. Onu da göstereceğim zaten sizlere. Şimdi arkadaşlar gelelim long pozisyonuna. Long pozisyona tıkladık. Ne oldu? Yeşile yeşil. Tamam. Sen şurada yakaladın long pozisyonu. Yüzde kaç vermiş sana? yüzde iki yüz otuzluk bir T P oranı vermiş arkadaşlar. Bunların hepsini yüz x olarak söylüyorum sizlere. Kaç etti? iki etti arkadaşlar. Devam ediyorum. Doğru mu? Doğru. Short pozisyonu açıyorum şuradan ve bize maksimum ne kadar vermiş arkadaşlar? yüzde dokuz yüz elli altılık bir T P oranı vermiş. üçte üç mü? Evet, üçte üç. Bu bakın yanlış arkadaşlar. Neden? Yeşilde kırmızı çıkmış. O yüzden bunu direkt egale ediyoruz. Geç. Hemen devam. Burada var bir tane kırmızı. Yakınlaştırıyorum. Kırmızı da kırmızı arkadaşlar. Hemen şuradan bir short post işlemi girişi yapıyoruz. Ve bizlere kısa vadede bakın yüzde altmış dokuzluk bir oran veriyor arkadaşlar. Hatta şurada bir yüzde ellilik oran da veriyor. Yani kaç dakika? Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Girdik, çıktık. bir saat kırk beş dakikada arkadaşlar yüzde ellilik bir oran verip ayrılıyoruz. Buna bakıyoruz. Bu false arkadaşlar. Neden false? Yeşilde kırmızıda çıkmış. Teyit etmeden sakın ama sakın girmiyoruz arkadaşlar bu işlemlere. Hemen devam. Şurada bir işlemimiz var. Bu kırmızı da yeşil vermiş. Bu da gene yanlış arkadaşlar. Burası kırmızıysa burası da kırmızı olması gerekiyor. Ama burası yeşil. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Hemen devam. Gene false, hatalı, hatalı, doğru. Bakın bu ne lan? Doğru bir işlem arkadaşlar bu. Şimdi hemen buradan bir short pozisyonu girdik. Şimdi gelelim. Bakın arkadaşlar, siz yüzde iki yüz yetmiş sekizlik zarara dayanıp sonra yüzde elli T P almayı planlıyorsanız doğru yerdesiniz. Ama bu kadar T P, yani short pozisyonda sıkıntıya düşmek istemiyorsanız da bunu stop ederdiniz. E bu da stop oldu arkadaşlar. E gördüğünüz o kadardan bir tanesi stop oldu. E bir şey diyemeyiz ona da. Yani stop mu? E tabi ilerleyen saatlerde bize gene yüzde elli veriyor ama kaç saat sonra veriyor mesela? Sen buna girdin. Şurada yani bir buçuk gün bu işlemde kalıyorsun. Bence dayanamazsın. Dayanamazsın sen bir buçuk gün bu işleme. Sen stop edersin. O yüzden ben onu stop olarak veriyorum arkadaşlar. Şimdi geldik, bu ne? Hatalı. Geç. Bu olmaz. İşleme girmiyoruz. Bu ne? Doğru. Girelim abi işleme. Short pozisyonu şuradan aldık. Çektik. Bize yüzde kaç vermiş maksimum? yüzde yüz otuz yedi vermiş. Kaç saat içerisinde peki? on iki saatte yüzde yüz otuz yedi vermiş arkadaşlar. Bak Ethereum'a bakıyorum şimdi. Ethereum ooo çok kısa saatte bir short işlem vermiş bize. Bakın şurada bir long pozisyonu aldık arkadaşlar biz. Bu long pozisyonunu buraya kadar taşıdık ve yüzde sekiz yüz altmış üçlük hatta yüzde dokuz yüzlük bir T P oranı aldık. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hemen şöyle tık gösteriyorum. Bakın yüzde dokuz yüz altmışlık bir T P oranıyla işlemden ayrılıyoruz arkadaşlar. Hatta e, Crypto nokta com'dan da giriyorum ben. Şu anda V I X ve Crypto nokta com'u kullanıyorum arkadaşlar çok seri bir şekilde. Güzel de gidiyor. Bakalım şimdi bu doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru bir işlem ve tık yüzde kaç vermiş bizlere? yüzde yüz seksen beş. Alarm kısmında arkadaşlar hatta görüyorsunuz on elli beş seksen sekiz. Hemen bakıyoruz dakikası dakikasına mı? on kırk beş arkadaşlar bize on elli beşte alarm veriyor. Neden? Ben çubuk kapanışından sonra baktığım için arkadaşlar. E çubuk buradan geliyoruz. Çubuk kapanışına bakıyoruz. on elli beş neresi arkadaşlar? Yani ben, bana şurada bir uyarı veriyor. Burada diyor ki ben sana short işlem verdim. Gir diyor sana. Sen de ona göre işleme giriyorsun arkadaşlar. Hani burada tak on kırk beş ama tabii akan saatler arasında buradan giriyoruz ve yüzde yüz seksen beş T P alıyoruz dostlarım. Gördüğünüz gibi bu da çalışmış arkadaşlar. Daha yeni verilmiş. Hatta alarmını da göstereceğim nasıl kurulacağını sizlere. Tabii alarm e, sizin sınırlı olacaktır. Şimdi long pozisyona bakıyoruz arkadaşlar. yüzde sekiz yüz altmış üç. Bunu ben V I P gruba da vermiştim. yüzde bin altı yüz seksen iki yüz x'te biz para kazanmıştık arkadaşlar. Burada bir long pozisyonu veriyor. Gene yüzde elli sekizlik bize, yani minimum dediğim gibi yüzde ellilik falan bir oran veriyor. Hemen şuna bakıyoruz arkadaşlar. Bu yanlış, neden kırmızıda çıkmış? Tam aşağısına baktığınızda kırmızı olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Buna bakıyoruz. Bu doğru. Yeşilde çıkmış arkadaşlar ve bizlere yüzde yüz doksan ikilik bir T P oranı vermiş. Gene geliyoruz arkadaşlar bu tarafa, ne var burada? Bir short işlem var ve short işlemde de yüzde sekiz yüz yirmi dokuzluk bir T P oranı var. Gene bir short işlem var arkadaşlar. yüzde yüz on altılık bir T P oranı, ondan sonra daha da aşağı gidiyor zaten. Yüzde kaç ediyor arkadaşlar bu da? yüzde sekiz yüz kırk yedilik bir T P oranı demek arkadaşlar. Hemen geliyoruz böyle biraz daha. Bakıyoruz hatalı bir işlem neden yeşile vermiş arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Burada da gene yüzde iki yüzlük bir kazanç. Minimum yüzde ellide de ayrılma ihtimaliniz var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bakıyoruz. Yeşilde hatalı geç. Buraya geldik hatalı. Hatalı. Doğru. Bu doğru bir işlem. Aynen. Bakın arkadaşlar burası doğru bir işlem şimdi. Hemen geliyoruz. Şuradan bir girişimizi yapıyoruz ve bizlere yüzde üç yüz altmış altılık bir T P oranı veriyor arkadaşlar. Peki kaç saat içerisinde veriyor bunu? Hemen şöyle göstereyim sizlere. yedi saat içerisinde bunu bize veriyor arkadaşlar. Ya bence burada yüzde elli ihtimalle ayrılmak garanti ya. Gerçekten yani yüzde elli ile ayrılmak en garanti işlem arkadaşlar. Hani bunları değerlendirebilirsiniz. Ya bence yüzde elli ideal arkadaşlar. Şimdi altcoin'leri göstereceğim sizlere. Sol. Bakın mesela dün verdiği bir işlem var arkadaşlar. Hatalı olarak. Bakın bu doğru. Şurada bir giriş yapıyoruz. Bize yüzde kaç veriyor? yüzde elli sekiz. E yüz işte gene bu da doğru. Bakalım bu hatalı. Hatalı yeşile vermiş. Başka vermiş mi? Bakın mesela doğru bir işlem arkadaşlar Sol'de. Sen buradan girdiğini varsay ve bize yüzde iki yüz onluk bir işlem veriyor. Yani altcoin'lerde arkadaşlar o kadar fazla güçlü bir işlem değil. Hani hataları var. Hani gö- şöyle göstereyim sizlere. Moodeng mesela dün. Hani bakın bak mesela şurada bir işlem verdi bize. Ben şuradan girmeme rağmen yüzde kaç zarar ettim? yüzde sekiz yüz doksan dokuzluk bir zarar ediyorum arkadaşlar. Çok fazla. O yüzden hani bu hatalı. Şurasına bakıyorsunuz. Tamam doğru işlem ama bize T P oranında çok az bir T P veriyor. Bakın yüzde doksan beş. Tamam okey ama yani ben sevmedim yani altcoin'lerde çalışmasını sevmedim arkadaşlar. Bak bu doğru mesela. Bak şuradan gir. Yok bu da ha, işlem yanlış zaten. Yani ben öyle gördüm. O yüzden ben pek altcoin'lere önermiyorum arkadaşlar. Şöyle bir A P'ye bakalım. Bakın A P de aynı şekilde bakın görüyorsunuz. yüzde sekiz yüz altmış dokuzluk gene bu da bir hata vermiş. Bak buradaki işlem doğru ama. Bak geliyorsun buradaki işleme bakıyorsun abi. Bu işlem doğru. yüzde üç yüz yirmi yedi vermiş mesela. Ee, Ne var başka? Pepe'ye girdik mi? Yok. A P, T I A, Mudeng. Okey. Bet mi? Yok. Yani bakabilirsiniz arkadaşlar ama hani gene de güven konusunda bir tık beni üzdü. Mesela burada verdiği Doge işlemi arkadaşlar. Bak yüzde kaç vermiş sana? Yani yüzde abi yüz x girsem buna iki bin iki yüz T P oranı yapıyor ya. iki bin iki yüz T P oranı. Yani arkadaşlar incelemeniz lazım, bakmanız lazım. Riskli mi? Evet riskli. Sonuç bu. Dediğim gibi direkt altcoin'ler olarak da arkadaşlar sizlere farklı bir indikatör de yapmaya çalışacağız. Onun da bilgisini gene ücretsiz olarak açıklama kısmına veya Telegram adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar ona. Telegram adresine muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bugünlük bu kadar. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Allah'a emanet olun. Bay bay.